Var. İşte Afyon'u biliyoruz. E, ama e, hiç gelmediğimiz zamanlarda bile e, Afyon bizim için çok özel bir yere sahip. Dediğiniz gibi e, hem e, zaferin kenti olması, e, hem e, rahmetli bilge lider Akif Edibali'nin Afyonkarahisarlı olması nedeniyle Afyon bizim gönlümüzde, yüreğimizde hep özel bir yere sahip oldu.
Halen de böyledir inşallah.
Halen de öyle.
Evet.
Tabii ki. Yani e, bizden sonraki, bakın işte Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutluyoruz. E, İnşallah ilelebet payidar olacaktır Cumhuriyetimiz.
İnşallah.
E, onun e, temellerinin atıldığı, çünkü Cumhuriyetten söz edebilmeniz için öncelikle e, özgür ve bağımsız bir e, ülkenizin, devletinizin olması gerekiyor.
Tabii ki.
O özgürlük ve bağımsızlık ateşinin hedefe varma noktası burası. Büyük taarruzun emrinin verildiği, sevk ve idare emrinin verildiği bir topraklar. Ee, öyle olduğu için de e, ilelebet e, Afyon, Kocatepe e, bizim gönlümüzde, yüreğimizde özel bir yere sahip olmaya devam edecek.
Allah razı olsun.
E, vatandaşlarımızla görüşmelerimiz oldu, bizim e, toplantılarımız oldu. Dün e, malumunuz e, Gün F M'in konuğu olduk. E, onlarda bir söyleşimiz oldu. E, akşam yine e, T V üçte e, konuk olduk. Orada bir söyleşimiz oldu. E, vatandaşlarımızla görüşmelerimiz oldu. Esnaf, e, bazı esnafımızla görüşmelerimiz oldu. E, izlenimlerimiz çok güzel fakat ülkenin içinde bulunduğu durum e, çok vahim. E, bunu e, yani vatandaşlarımızla, esnafımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde çok net bir şekilde gördük, müşahede ettik. Bu da bizi son derece üzdü. Böyle cennet gibi bir e, vatanda, bir vatan toprağında da bu acıların, üzüntülerin yaşanıyor olması tabii bir üzüntü sebebi. E, bizim çalışmalarımız çok yoğun gidiyor. E, hakikaten e, tabiri caizse Anadolu'yu geziyoruz karış karış. E, çünkü e, ülkenin içinde bulunduğu bu zor şartlar, karanlık günlerden e, kurtulmanın yolunu Millet Partisi'nde olduğunu düşünüyoruz. Ve Millet Partisi'nin görüşlerinin, fikirlerinin de halka anlatılması ve halkta bir e, e, olumlu bir karşılığının olması için e, geziyoruz. E, işte Trabzon'da bölge toplantımız oldu, Denizli'de bölge toplantımız oldu, Kütahya'da bölge toplantımız oldu. İşte Ankara, İstanbul, İzmir, İzmir'de birkaç e, toplantımız oldu. E, yine Adana'da, Gaziantep'te, Malatya'da, Eskişehir'de toplantılarımız oldu. E, bu toplantılar serimiz devam ediyor. E, vatandaştan Millet Partisi adına çok olumlu e, izlenimler alıyoruz, olumlu geri dönüşler alıyoruz. E, fakat genel olarak ülkenin içine sürüklendiği bu e, kötü günler veya karanlık günlerden dolayı da e, vatandaşımızın bu halini görmek bizi son derece üzüyor. Şöyle tabii ittifaklarla ilgili söylemek istediğimiz e, konu şu. Bir kere ittifaklar e, makam, mevki, şan, şöhret için yapılacak olursa e, bundan Türk milletinin hiçbir e, faydası olmaz. E, İttifaklar Türk milletinin e, hak ve menfaatlerinin korunmasına yönelik olursa, Türk milletinin bağımsızlığı ve özgürlüğü için olursa e, ve belli prensipler dahilinde olursa bu ittifaklar milletimiz adına e, son derece sevindirici olur ve ümit var olur. E, ama şu anda e, bizim görebildiğimiz kadarıyla e, Türkiye'de iki ittifak daha çok ön plana çıkmış durumda. İşte bir tarafta Cumhur İttifakı var. E, Cumhur İttifakı yirmi yıldır ülkeyi yönetiyor ve bize göre de işte ülkeyi uçurumun kenarına getirdi, bıraktı. E, seçimler dolayısıyla bir takım sosyal projeler, sosyal konut projeleri, sosyal yardımlarla e, seçimde e, bir başarı elde etmeyi hedefliyor. Değilse aslında e, ülkenin ne kadar e, zor durumda olduğunu onlar da çok iyi biliyor. İşçisi, memuru, emeklisi, esnafı, çiftçisi, bütün vatandaşlarımız kan ağlıyor. Onlar da bunu görüyorlar. E, dolayısıyla bu yirmi yıllık hatanın, günahın, vebalin e, bir hesabının olması gerekir. E, inanıyorum ki milletimiz de e, bunun hesabını kendilerine soracaktır. E, diğer taraftan altılı masa deniyor. Biz bunu baştan beri e, savunuyoruz. Orada altılı masa yok. Aslında yedili masa var. Çünkü Millet Partisi rahmetli bilge lider Aykut Edibali'nin zamanından beri her zaman için Türk siyasetinin kutup yıldızı olmuş, <coughs> yol göstericisi olmuştur. Ve Türk milletinin her sıkıştığında, daraldığında, zora girdiğinde ortaya koyduğu görüş ve önerilerle Türk milletine ışık olmuştur ve o karanlıktan çıkmasına imkan sağlamıştır. Birçok kavramın Türk siyasi literatürüne girmesi de yine Millet Partisi ile mümkün olmuştur. Mesela İttifakı ilk gündeme getiren aslında adını koyan rahmetli bilge lider Aykut Edibali'dir. Ee, Türk siyasetinin meseleleri ve Birlik Davamız isimli eseri yazıldıktan sonra doksan bir yılında ittifak biliyorsunuz gerçekleşmiştir. Ve biz yine e, Millet Partisi'nin ismi bu altılı masa tarafından kullanılınca dedi ki ya bizim ismimizi kullanmayın. Yani Millet İttifakı demeyin. Başka bir ittifak değil ama ismimizi kullanmayın dedik. Bir müddet ısrar ettilerse de şimdi çoğunluk olarak Altılı Masa ismi icat oldu. Yani yine burada da e, Türk milletinin e, gözüne hitap etmiş oldu Millet Partisi. E, ama şurası muhakkak ki Bu altılı masanın altında bize göre e, H D P var ve H D P, P K K silahlı terör örgütünün arkasını alarak oy devşirmeye devam ettiği müddetçe, varlık sebebini P K K'ya bağladığı müddetçe bu ittifaktan da Türk milletine bir hayır gelmeyeceği gün gibi aşikar. E, dolayısıyla e, biz diyoruz ki Millet Partisi olarak biz her e, siyasi partiyle görüşebiliriz. Çünkü Millet Partisi e, seksen beş milyona hitap ediyor. E, Millet Partisi e, soruyorlar yelpazenin neresindesiniz diye. Biz de diyoruz ki yani Millet Partisi yelpazenin sapıdır, bizzat kendisidir. seksen beş milyon vatandaşlarımıza hitap eder. A K P'lisine de hitap eder, C H P'lisine de hitap eder. Ee, ancak Millet Partisi'nin Türk milletinin hak ve menfaatlerine uygun olarak geliştirmiş olduğu bir takım prensipleri var. E, bu prensiplerden en önemlisi de Türk milletinin varlık ve beka davasıdır. Türk milletinin geleceğidir, bağımsızlığıdır, özgürlüğüdür. Burada e, P K K silahlı terör örgütünü arkasına alan H D P'nin içinde olduğu bir e, ittifaktan da bir hayır olmadığını biz e, görüyoruz. Değilse altılı masayla da görüşebiliriz ama H D P olmamak kaydıyla. Çünkü bize göre altılı masayı zehirleyen bir yapıdır. E, ittifaklarla ilgili söyleyebileceklerim bunlardır.
Yani H D P olmazsa o altı masanın e, içinde olur musunuz diye demek istiyorum.
Efendim sözlerime başlarken de söylediğim gibi e, ittifaklarda murat eğer birilerini Türk milletinin sırtından birileri şan, şöhret, makam, mevki sahibi olacaksa, milletvekili olacaksa ve cumhurbaşkanı olacaksa ve sadece amaç buysa böyle bir yapının içinde Millet Partisi yer almaz.
Evet.
Ama Millet Partisi'nin ortaya koyduğu Muhteşem Türkiye projesi var. Muhteşem Türkiye projesinin dünyada, insanlıkta, İslam aleminde, Türk dünyasında bir karşılığı var. Bunun gerçekleştirilmesine yönelik onlar bizim prensiplerimizi onayladıkları müddetçe, prensipler etrafında mutabık kaldığımız müddetçe altılı masayla da görüşülebilir. Hiçbir mahsuru yok.